Herkese merhaba. Bugün sizlerle bize sosyal medya üzerinden iletmiş olduğunuz ve en çok talep alan konu olan Amazon Kuzey Amerika hesabı açılışı üzerinde konuşacağız. Öncesinde hesap açılışı için hangi belgeler gerekli? Sonrasında ise şu an hizmet vermiş olduğumuz kurumsal bir firmanın Kuzey Amerika hesap açılışını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Hangi belgeler gerekli gerekli konusuna dönecek olursak ilk olarak adınıza kayıtlı yeni kimlik kartı ya da geçerlilik süresi bulunan bir pasaport ve bunun taranmış hali. Sonrasında ise yine adınıza kayıtlı bir kredi kartı ve yurt dışına açık olması önemli. Diğer bir önemli konu ise Amazon'a kayıt olurken vereceğimiz adresle aynı adrese kayıt olması gerekli ve bu kredi kartının hesap özeti. Son olarak da bir vergi numarası. Biliyorsunuz uzun zamandır Kuzey Amerika hesapları sadece vergi numarası üzeriyle, üzerinden açılıyor. Yani bir şirket sahibi olmanız gerekiyor. Bunun farklı bir yöntemi daha var. Sizlerle bu yöntem üzerinde de duracağız. Şirket olmadan nasıl hesap açarız bunu da göstereceğiz. Sonrasında ise kurumsal şirketimizin hesabını birlikte açmaya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Kuzey Amerika hesabı açmak istiyoruz fakat şirketimiz yoksa bu vergi numarasını nereden temin edeceğiz? Bu konu üzerinde duralım. Google'a internet vergi dairesi yazdığımızda karşımıza Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bir sayfası çıkıyor. Buraya tıkladığımızda alt tarafta giriş yöntemleri var. Biz E-Devlet yöntemiyle girişe tıklıyoruz. Açılan sayfada kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremizi girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada genel sorgulama ve hesaplama işlemleri altında yer alan diğer sorgulamalara tıklıyoruz. Açılan sayfada ise vergi kimlik numarası sorgulama kısmına tıkladığımızda şöyle bir sayfa pencere çıkıyor karşımıza. Burada gerekli bilgiler olan soyad, ad, baba adı, doğum yeri ve doğum yılını girdikten sonra tamamı tıklıyoruz ve karşımıza bize ait olan vergi numarası çıkıyor. Bu sayede şirket kurmadan Kuzey Amerika hesabı açılışını gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, internet, internet vergi numaramızı aldıktan sonra hesabımızı açmaya başlıyoruz. servis nokta amazon nokta com nokta tr'ye girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Buradan aşağı doğru indiğimizde Amazon'da satış yapma baş, satış yapmaya başla kısmında birincisi Amazon Türkiye'de satışa başla, ikincisi Amazon Avrupa'da satışa başla kısmı var. Biz Türkiye üzerinden Kuzey Amerika'da açacağımız için Amazon Türkiye'de satışa başla seçeneğine tıklıyoruz. Ve buradan hesap aç kısmına tıklıyoruz. Burada belirttiği gibi şu an Amazon Türkiye'de bir hesap ücreti yok. Eğer daha önce başka bir ülkede satıcı hesabınız ya da Amazon kaydınız varsa e-postanızı ve şifrenizle burada giriş yapabilirsiniz. Eğer herhangi bir hesabımız yoksa altta Amazon hesabınızı oluşturun kısmına tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Bu açılan sayfada biz ad, soyad, e-posta, şifrelerimizi girip Amazon hesabınızı oluşturun kısmına tıklıyoruz. Amazon hesabımızı oluşturun kısmı tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa açılıyor arkadaşlar. Burada işletmenizin türünü soruyor. Biz özel şirket olduğumuz için, yani limited, şahıs şirketi ya da başka bir benzeri, özel işletme kısmına tıklıyoruz. Ve işletmemizin yasal adını girip kabul et ve devam et butonuna tıklıyoruz.
İşletme türümüzü girdikten sonra şirket adımızı da girdik. Daha sonrasında kaydet ve devam et demiştik. Karşımıza böyle bir sayfa açıldı. Buradan daha önce kayıtlı bir adresimiz varsa o hemen çıkıyor. Eğer yoksa ve veya çıkan adres yanlışsa başka bir adres ekle seçeneğinden işletmemizin kayıtlı adresini giriyoruz. Alt kısımda gördüğümüz gibi vergi numaramızı ve hangi vergi dairesine kayıtlıysak vergi dairemizin adını giriyoruz. Alt kısmında da hesabı kimin üzerine açıyorsak o kişinin isim soy isim bilgisini, varsa ikinci ismini girip tekrar kaydet ve devam et butonuna tıklıyoruz. Şirketimizin vergi numarasını ve vergi dairesini girdikten sonra açılan kısımda bizim kimlik bilgilerimizi talep ediyor. Eğer pasaportla kayıt oluyorsak pasaport, kimlikle kayıt oluyorsak eğer buradan T C kimlik numarasını seçmemiz gerekli ve sonra talep edilen doğum tarihi, son geçerlilik tarihini seçmemiz lazım. Alt kısma baktığımızda ikamet adresimizi soruyor. Daha önce girdiğimiz adresi seçip devam ediyoruz. Bir alt tarafa indiğimizde ise burada yer alan kutucuğa telefon numaramızı yazıyoruz ve bana şimdi mesaj gönder seçeneğini tıklıyoruz. Gelen kodu giriş yaparak telefon numaramızı onaylıyoruz ve sonrasında da kaydet ve devam et seçeneğini tıklayarak kaydımıza devam ediyoruz. Bir önceki sayfada kimlik bilgilerimizi ya da pasaport bilgilerimizi, işletmemizin adresini tekrar giriş yapmıştık. Sonrasında da telefon doğrulamasını gerçekleştirdik. Şimdi ise ödeme yöntemi olarak bizden kredi kartı bilgisini girmemizi istiyor. Burada kritik olan konu da şu. Amazon'a kayıt olurken verdiğimiz adresle kredi kartının kayıtlı, kayıtlı olan adres birbirine uyuşması gerekiyor. Burada kart numaramızı, son geçerlilik tarihini ve kart sahibinin adını soyadını girdikten sonra kaydet ve devam et butonuna tıklıyoruz. Kaydet ve devam et butonuna tıkladıktan sonra karşımıza hesabımızın açılması için son aşama olan mağaza adı. Yani mağazamızı hangi isimle kullanmak istiyorsak, müşterilerimize hangi ismin görmesini istiyorsak onu giriş yaptığımız yer. Bunu gir-, giriş yaptıktan sonra mağaza adımızı, ürünlerimizi, ürünlerinizi listelemeye başlayın butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Mağaza adımızı belirledikten sonra devam et seçeneğine tıklayıp hesabımız açılmış oldu. Karşımıza gelen sayfada iade adresi ve ödeme al-, alma yöntemini gösteriyor, uyarı veriyor. Bu şu anlama geliyor. İade adresimizi güncellememizi, yani bir iade adresi atamamızı istiyor. Ve Amazon'dan para çekmek istediğimizde ki hesabımızı girmemizi istiyor ödeme alma yönteminde. Şu an sizlerle Kuzey Amerika hesabı açılışını göstereceğim için şu an bu kısımları atlıyorum hızlı geçmek adına. Peki gelelim Kuzey Amerika hesabımızı nasıl açacağız? Buradan envantere tıklayıp envanterin altında global satış butonu var. Buraya tıklıyoruz. Ve karşımıza Amazon'un olduğu tüm ülkelerin bilgileri geliyor.
Buradan Kuzey ve Güney Amerika seçeneğine tıklıyoruz. Ve Kuzey Amerika satış, satış hesabı oluştura tıklayarak şimdi kaydola tıklıyoruz. Ve artık Kuzey Amerika kaydolma kısmına giriyoruz. Şu an kayıtlı bir satıcı olduğumuz için tekrardan Amazon hesabı oluşturmak değil, buraya kayıtlı mail adresimize ve şifremizi girerek Next butonuna basıyoruz. Mail adresimize ve şifremize giriş yaptıktan sonra telefon numaramızı eklememizi istiyor. Buradan telefon numaramıza giriyoruz. Ve daha sonrasında Add Cell Number'a tıklayarak devam ediyoruz. Ve telefonumuza bir doğrulama kodu gidiyor. Bu doğrulama kodunu da girerek Continue seçeneğine tıklayarak devam ediyoruz. Açılan sayfada, e, telefon numaramızı doğruladıktan sonra bizim isim soyisim bilgimizi istiyor. Önemli olan şey şu. Burada bizden istediği şirket yasal adı değil, kimin üzerine açılış gerçekleşiyorsa onun adı ve soyadı bilgisi. Bunu girerek alttaki kuralları okuduğumuzu kabul edip sonra Next butonuna tıklıyoruz. İsim soyisim bilgimizi girip sözleşmeyi kabul ettikten sonra karşımıza bizim daha önceden giriş yaptığımız iş adresimiz çıkıyor. Bunu seçerek devam ediyoruz. Alt kısımda ise şu kısım bizim mağaza adımız. Yine Türkiye hesabımızda girdiğimiz gibi buraya bir mağaza adı girebiliyoruz. Türkiye hesabından farklı bir mağaza adı girebilirsiniz. Bir alt kısmı inceleyecek olursak bize dediği şey şu: siz online bir satış siteniz var mı şu an mevcutta? Yoksa doldurmak zorunda değilsiniz. Varsa girebilirsiniz. Ve en alt kısmında da yine telefon doğrulaması istiyor. Buradan Türkiye'yi seçip telefon numaramızı girip Text Me Now seçeneğine tıklıyoruz. Ve bize bir tek doğru, tek kullanımlık doğrulama kodu gönderiyor. Bunu da giriş yaptıktan sonra altta yer alan Next butonuna tıklıyoruz. Telefon numaramızı doğrulayıp Next butonuna tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa açılıyor. Burada yine bizim kart bilgilerimizi giriyoruz. Ve altta da bizim banka bilgilerimizi giriyoruz. Yani ödeme yöntemi olarak bizim hesabımızdan para çekeceğimiz. Eğer daha önceden açmış olduğumuz bir Payoneer hesabı varsa onun bilgilerini burada girebiliriz. Eğer yoksa hemen aşağıda Türkiye'yi seçtiğimiz anda bizim karşımıza Hyper Wallet sistemi çıkacak. Amazon'un ödeme yaptığı bir yöntemlerden biridir. Aracı bir yöntem daha doğrusu. Buradan bir kayıt oluşturarak e, Seller Central hesabımızla girerek kayıt oluşturuyoruz ve oradaki bilgileri buraya girerek altta yer alan Next butonuna tıklıyoruz. Bilgilerimize girip Next dedikten sonra karşımıza vergi bilgilendirme kısmı geliyor. E, vergi anlaşmasına başlıyoruz. Burada Start tuşuna tık-, butonuna tıklayarak devam ediyoruz.
Açılan sayfada Individual mı Business olduğumuzu mu, yani biz bir L L C şirketiysek, yani Türkiye'deki şahıs şirketiysek Individual'ı seçiyoruz. Ama eğer, e, limited şirketiysek veya başka bir şirket türümüz varsa, iki ortaklıysak Business kısmını seçerek devam ediyoruz. Alt kısımda bize Amerikan vatandaşı, Amerikan vatandaşı mısınız diye soruyor ya da Amerika'ya vergi veriyor musunuz diye. Buradan No'yu seçerek altta bizden istenilen, ta-, talep edilen bilgilere giriyoruz. Nedir bunlar? Öncelikle adımız, soyadımız, hangi ülkeye, ülkenin vatandaşıyız onu giriyoruz. Ve sonrasında da yine kayıtlı adresimizi girerek altta yer alan Done tuşuna, daha sonra da Continue butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Continue'ya tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Buradan da bu bilgilendirmeyi onayladığımıza dair imza istiyor. İmzamızı adımız soyadımızı yazarak giriyoruz. Bu kısma, altta yer alan kısma isim soyisim yazıyoruz. Ve daha sonrasında altta yer alan Save and Preview butonuna tıklıyoruz. Ve bize kabul ettiğimize dair bir ekran çıkıyor. Bize imza aldığımız belgeyi gösteriyor. En aşağı inip tekrardan kontrolümüzü sağladıktan sonra Submit Form diyoruz. Ve vergilendirme işlemini tamamlamış oluyoruz ve en son çıkan sayfadan da Exit'a tıklayarak kaldığımız yerden kaydımıza devam ediyoruz. Açılan sayfada artık Amazon bizden ürünlerimiz hakkında bilgi istiyor. İlk soru, uluslararası geçerli bir barkodunuz var mı kısmı. Buraya evet diyoruz. Daha sonrasında sıralı sıralı olarak aşağı doğru no, no ve en alt soru olan kaç tane ürün listelemeyi planlıyorsunuz sorusu. Ben genelde yüz bir ile beş yüz arasını seçiyorum. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Next butonuna tıklayarak bizden ürünlerimizin hangi kategorilere ait olduğunu sorduğu bir bilgi sayfası açılıyor. Buradan ben genellikle seçtiğim Tools and Home ve Home Garden. Siz farklı kategorilerde seçebilirsiniz. Ama benim tercih ettiğim kategoriler bunlar. Daha sonrasında da Finish'e tıklayarak artık tamamen doğrulama aşamasına giriyoruz. Açılan sayfada da bizden işte öncelikle işletmemizin adresini, hangi ülkede olduğunu, lokasyonunu soruyor. Buradan eğer Türk şirketiysek Türkiye'yi seçip Next butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfada artık son aşama. Bizim pasaport ya da eğer pasaportla kayıt oluyorsak pasaport bilgilerimizi, eğer kimliğimizle ya da işte, e, sürücü lisansımızla, sürücü belgemizle kaydoluyorsak sürücü lisansını seçip Bilgileri giriyoruz. Şurada kritik bir detay var. Çoğumuz krit-, e, yeni kimlik belgesiyle kayıt oluyor. Ve kimlik belgesinde pasaport olarak giriyoruz arkadaşlar. Ve alttan da yer alan business adres kısmından kayıt olurken seçtiğimiz, girdiğimiz adresi seçerek submit butonuna tıklayıp devam ediyoruz. Artık son aşamaya geldik arkadaşlar. Burada kimlik bilgilerimizi taram, yani kimliğimizin taranmış halini ve alt kısımda yer alan kısımdan kredi kartımızın hesap özetini yükleyeceğimiz yere geliyoruz. Bunları upload kısmından yükleyerek sonrasında submit butonuna tıklıyoruz. altmış saniye bekledikten sonra gördüğünüz gibi Amazon iki iş günü içerisinde geri dönüş yapacağını belirtmiş oldu. Muhtemelen bugün ya da yarın Amazon geri dönüş yapmış olacak. Genellikle birkaç saat içerisinde dönüş yapmış oluyor ve hesap açılışı tamamlanmış oluyor. Bugün neler yaptık konusuna bakacak olursak sizlerle Kuzey Amerika hesabı nasıl açılır, açılış için gerekli olan belgeler nelerdir, şirketimiz yoksa vergi numaramızı nereden temin edeceğiz ve hesabımızı nasıl açacağız? Bu konuları incelemiş olduk. Eğer videodan memnun kaldıysanız kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çekilmesini istediğiniz konular varsa bunları da lütfen yorumlarda ya da sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşarak belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.